Aman mor boyun meler gelir. Haydi mor boyun meler gelir. Aman Seben dağlarını deler gelir. Haydi de Seben dağlarını deler gelir. Hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bu koronadan sonra iş güç kalmadı. Ondan sonra ne yapalım? 50 davar aldım. Seben yaylalarında, Seben dağlarında gidiyor. Buralara yolu düşen arkadaşları bekliyorum. Hemen bir koyun devirin, bir kuzu devirin. Ne yapalım? İş güç bitince arkadaşlar eski meslek çobanlığa geri döndük. Ha işte görüyorsunuz. Allah razı olsun. İşte yanındaki dayımdan satın aldım 50 tane davarı. O da Seben hangi koyuydu?
Kaşbik Karköyü, Muslar.
Seben?
Seben, Kaşbik Karköyü, Muslar Mahallesi.
Allah razı olsun. Galiba ben yıllardır dedi Ramazan Bey bıktım. Gali sana devrediyorum dedi. Hemen bu 50 tane davarı aldım. Bugünden sonra gali benim. Ben gideceğim bu dağlarda. Hepinizi bekliyorum yani. Hemen yan tarafta su da akıyor. Hava mis gibi. Temiz hava. Seben dağları arkadaşlar. Aladağ. Aladağ. Aladağlardayız. Göktepe'nin çamları, erkeçimin çanları, tıraş olmuş geliyor Kıbrıscık çobanları. Evet, hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Saygılar.